Şimdi size açıyı iki eşit parçaya bölecek olan bu açıortaydan bahsedeceğim. Açı oluşumundan sonra e, bu açıyı, oluşan açıyı iki eşit parçaya bölecek bir tane ışın. Buna açıortay deniyor. Ne bu tarafa daha yakınız ne de diğer tarafa, tam ortadan geçecek. Oluşan açıyı ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. Dolayısıyla bunun yöntemleri var tabii ki. Yani biz şimdi şurada bir e, açıortay oluşturacağız ama net bir şekilde gerçekten de e, ortasından geçmesini istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şurada bir pergel yapacağım. Pergelin tam merkezde açının oluştuğu yerde ne yapıyorum? E, yerleştiriyorum ve bir tane kalem seçerek burada bir çember yapıyorum. Çember yapımında lütfen dikkat, kollara değdiğim noktalar var. Bir burada, bir de burada. Ben herhangi bir tanesinde pergelimizi oturtup ne yapacağız? Tekrar çemberimizi çizeceğiz. Burada da hemen dokunduğumuz diğer noktaya da gidip başka bir çember daha çizimi yapıyorsunuz. Çizimi yaptığınız zaman arkadaşlar bakın e, tam da hem yeşilin hem de kırmızının olduğu yerlerde neler var? Bunların şöylece dokundukları yer var. Birbirleri kesiştikleri yerler var. Bu kesiştikleri yerlerden eğer ben doğrumu götürürsem arkadaşlar, bu doğru kesinlikle oradaki açıyı iki eşit parçaya bölmüştür demektir. O zaman ben açı ortay olan şu ışınımı alayım ve oradan şöylece gururla iki eşit parçaya bölmüş olarak geçiş yapayım. Geçiş törenim tamamlanmış bulunmakta. Ee, o zaman çemberlerimi de göndererek bu elemanın asıl görevini görelim. Bu eleman tam iki eşit parçaya bölmüştür şuradaki açıyı. O zaman ben buraya otuz dersem siz de buraya otuz yazmak zorundasınız. Eşit olduğunu biliyorsunuz çünkü. Ha, ama açıortay deyip size sayı vermeyebilirim. O zaman da siz buradaki elemana x, x demeyi alışkanlık haline getirin lütfen. Peki açıortayda ne tür sorular gelecek? Onlara dikkat edelim. Açıortayda herhangi bir noktada aldığınız, yani açıortay üzerinde aldığınız herhangi bir nokta. Bu noktadan iniş yaptığınız anda bir üçgen oluşturmuş olursunuz. Aynı şeyi diğer tarafa da yapmalısınız.
Neden? Çünkü bunlar eşit iki üçgen olacaktır. Şunlar da yüz sekseni tamamlayan beta açısı olsun arkadaşlar. Şimdi alfa beta doksandan dolayı bu iki üçgen benzerdir. Fakat doksan derecenin karşısındaki ikisinde de doksan derecenin karşısında aynı kenar olduğu için eş üçgenlerdir. Dolayısıyla bizim şu bölgede A'dan iniş yaptığımız noktaya kadar, pardon B'den, B'den diğer iniş nokta, e, iniş yaptığım noktaya kadar olan kısım ne olacaktır? Birbirlerine eş olacaktır. Aynı zamanda indiğiniz şu noktaya dik olarak iniyorsunuz ya, onlar da alfanın karşısında olduğu için birbirlerine eş olacaklardır. Bu başka bir noktadan yaptığım zaman da dik olarak indiğim anda yine aynı şeyi düşünebileceğim anlamına gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla B noktasından bu iniş yaptığım yerle B noktasından iniş yaptığım yer birbirlerinin aynısıdır. Aynı zamanda iniş yapılan bu doksan derecelik uzunluklar da nedir? Birbirleriyle aynıdır diyeceksiniz ve soruları ona göre çözeceksiniz arkadaşlar. Mesela bu soruda ee, bakın açıortay uzunluğunun bir noktasından, bunun C noktası denmiş, karşıya doksan, yani kola doğru doksan derece iniş yapılmış. O zaman siz de diğer tarafa iniş yapmalısınız ki bu özelliği kullanabilirsiniz. A'dan D'ye kadar on dört ise burası da ne olacaktır? on dörttür. E bize geri kalan şu pay o zaman beş birim olacaktır. Ve burada oluşan yeni dik üçgenden bahsedelim arkadaşlar. Asıl çıkış noktası da tabii ki orada. Ee, burada yeni üçgenimiz oluştu. Bir kenar beş, doksan derecenin karşısındaki on üç ve diğer kenarda x olmak üzere. Çünkü iniş yaptığımız diğer yükseklik. Birbirlerinin aynı olması lazım. E, o zaman özel üçgenden hemen on ikidir diyebilirsiniz. Ya da bilmiyorsanız özel üçgenleri Pisagor formülünü kullanalım. X kare beşin karesi eşittir on üçün karesinden yüz kırk dört olacaktır x karemiz arkadaşlar. O zaman x'imiz ne olacak? on iki olacaktır. Başka bir soruya bakarsak bu soruda da aynı mantıklı bir soru. Neden? Çünkü e, açıortay olarak gelen uzunluktan herhangi bir noktada durulmuş ve kola doğru doksan derece iniş yapılmış. O zaman diyeceksiniz ki evet, ben de bu tarafa doğru iniş yapayım doksan derece olarak. Ve buranın uzunluğu dört ise buraya da dört demeliyim diyeceksiniz.
E, iniş yapılan yere kadar altı birimse o zaman bu da iniş yapılan yere kadar altı pay alacaktır. Geriye kalan kısım ise dört birimdir. on parçadan dört kaldı. Şimdi yeni üçgenimizde karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Bu son üçgende zaten istenilen e, olacaktır ve orada bulacağız onu. doksan derece x karemiz eşittir dördün karesi artı dördün karesinden x kare eşittir otuz iki. Neyin karesi otuz iki? Her iki tarafın karekökünü aldığınız anda dört kök iki olduğunu bulacaksınız. Ya da özel üçgenlerden kırk beş kırk beş doksan özel üçgenden yapabilirsiniz bunu. Bu soruya da aynı mantıkla bakacağız. Neden aynı mantıkla? Çünkü yine e, koldan ne yapmış? İniş yapmış. doksan derece olarak. Ben de hemen iniş yapıyorum bu tarafa doğru. Bunlar alfa alfa olmak üzere eşit olan iki tane açımız. dört birim olarak da buraya yazıyorum kurala göre. Ee, ve şu A B uzunluğunu da neyse bu taraftaki de aynı olacaktır. Soruya bakarsanız A B'nin üç fazlası olacakmış B C. A B'ye x dersem, x dediğim anda burası da x olacak. B C'nin ne olduğu söylenmiş? B C artı A B artı üç olduğu söylenmiş. Yani x artı üç. Bunun tamamı x artı üç olduğuna göre x'i burada harcadık. üç de burada kalır. O zaman bu bölgede bize sorulan şurası olduğuna göre y kare Pisagor'dan hemen dik üçgenimizi gördük orada. üçün karesi artı dördün karesi olacak. Y eşittir beş ya da üç, dört, beş en sevdiğimiz özel üçgen olarak karşımıza çıkacak. Soruları çözerken, açıortay sorularını çözerken daha doğrusu <clears throat> iki tane sihirli sözcüğe dikkat etmelisiniz. Bu da zaten sorunun nasıl bir şey olduğunu anlatacaktır size. Birisi iç teğet çemberin merkezi. Çemberin merkezi. Bakın burası önemli. Her üçgen içerisinde bir çember bulunur ve teğet geçecektir arkadaşlar. Bakın teğet ve bunun bir e, merkezi var. Bu merkezden bahsettiği anda, soruda böyle bir şey yazıldığı anda bu bir sihirli sözcük. Diyeceksiniz ki o zaman D noktasından gelen, şu D noktasında buluşanlar kesinlikle açıortaydır deyip açıortay özelliklerini kullanmaya başlayacaksınız. Ya da bunun yerine tabii ki ikisi burada buluştuğuna göre, D'de buluştuğuna göre üçüncüsü de aynı noktada buluşacaktır. O zaman D noktası aynı zamanda açıortayların buluşma noktası olarak da adlandırılabilir. Yani soruda D noktası Açıortayların kesişim noktası. Açıortayların kesişim noktası derse de ne yapacaksınız? Evet, o zaman bunlar açıortaydır. Bunlar otuza otuz gibi bölünebilen elemanlardır. E söylenmiyorsa x'e x olarak ayıracaksınız arkadaşlar. Soruyu tabii ki yani konuyu en güzel soruyla anlarız. Bu mantıkta bakın çok güzel bir soru var. kırk verilmiş, otuz verilmiş. K noktası için bir bilgi veriliyor. Dikkat. Hemen sihirli sözcük geliyor. A B C üçgeni iç teğet çemberin merkezidir. İç teğet çemberin merkezi ise bu kollar açıortay kollarıdır. O zaman burası kırk olarak yazılacak. Diğer kola doğru da gidiyorsunuz. Buraya otuz dediyseniz denmişse diğer tarafta otuzdur diyeceksiniz. Çünkü burası iç teğet çemberin merkezi. Açıortayların buluşma noktası. O zaman diğer kolda da x ise bu kısımda ne olacak? X olacaktır. Bunları yazınca ne yaptık? Üçgenin bütün açılarını görür olduk. Bakın iki tane x'imiz var. Burada seksenimiz var. Şu C köşesinde de altmış sayısı var. Eşittir yüz seksene. Burası yüz kırk olduğuna göre iki x'imizin kırk olması gerekiyor. O zaman her iki tarafı iki yere bölersem x'in yirmi derece olduğunu görürüz. Bir de e, tabii iç açıortayın e, yani iç, iç teğet varsa dış teğet yok mudur? Vardır. Bakın iki tane dış açıortay görüyorum burada. E, B ve C dış açıortay. Bu ikisinin birleştiği nokta D noktası. Dış kısımda buluşuyorlar. E, o zaman üçüncü eleman içeriden gelmek zorundadır. Bunu öyle bileceksiniz arkadaşlar. İki tane dış varsa bir tane iç orada D noktasında buluşacaktır. Ve bu D noktası dış teğet çemberin merkezi olarak adlandırılır. Soruda bunu görürseniz iki tane dış var ve bir tane iç var diye düşüneceksiniz. Ve bu nerede? Bu nasıl bir çemberdir diye hayal etmek isterseniz arkadaşlar. Teğet kollar uzayacak tabii ki. Şu şekilde ne yapacak? Şuradan bir çember geçecek. Kollara teğet olmak zorunda. Ve ne yapacak? Şurada bir merkezi oluşacak diye düşünmelisiniz. Her üçgende tabii ki ne vardır? Dış teğet çemberi bulunuyor. Merkezi de ne yapacak? Bu üç tane elemanı buluşturacaktır. Bunu da bir soruyla anlamaya çalışalım.
D noktası hı, otuz verilmiş, elli verilmiş, x'lerimiz, y'lerimiz tamam. Burada da ne demiş? Sihirli sözcüğü söylemiş. D noktası A B C üçgeninin dış teğet çemberin merkezi. E D noktası dış teğet çemberse kolları uzatalım. Burası dışarıdan gelmiş. Bu kol da dışarıdan gelmiş. O zaman bunlar eşit olmak zorundadır. İki tane dış ve içeride bir tane iç var arkadaşlar. O zaman otuz ise diğeri de yani x'imiz otuz olmak zorunda. Y ise diğer kolda y olacak. Diğer açımızda e, bu iki tane y artı elli eşittir yüz seksen ise iki tane y yüz otuzdan bir tane y'miz altmış beş yapacaktır. X artı y soruluyor zaten. otuz artı altmış beş. O da nedir? doksan beş. Evet, şu ana kadar açıortayın ne olduğunu öğrendik. Şimdi de iç açıortay teoremi ve dış açıortay teoremi ile iç açıortayı bitireceğiz. İç açıortay teoreminde şunu anlatıyor bize. Ee, açıortayın açıortay ne yapacaktır? Bir üçgeni parçaya ayıracaktır. Ve bu parça arkadaşlar orantılı olarak parçalanır. Yani bu parça orantılı olarak üçgeni parçalar. Öyle diyelim. Dolayısıyla e, burayı beşe yedi olarak parçaladıysa, beşe yedi olarak görünüyorsa parçalama işi de kenarlarına orantılı olarak parçalamaktır. beşe yedi demem de beşin katına yedinin katı oranında, yani kenarları kadar oranlayacaktır demektir. Ben e, burada hani bazen e, hatırlayamıyorsunuz kuralları, kuralları hatırlayamadığınız için burada aklınızda kalacak bir yöntem söyleyeceğim. Şimdi yöntem şu: ters L kuralı. Ters L kuralı. Bu kural sayesinde daha hızlı ulaşabilirsiniz cevaplara. Yani en azından kuralı hatırlamakta zorlanmazsınız. Mesela açıortay başlangıç noktasıyla bitiş noktası arasında şöyle bir mesafe var. Tamam. Bu mesafe başladığım yerden şu bitiş noktasına kadar bu tarafta dolaşacağım. Sonra da bu kenarda dolaşacağım arkadaşlar. Ve birbirlerini eşitlemiş olacağım. Mesela e, kuralı yazmaya çalışıyorsunuz. Bura A kadar, bura B kadar, şu mesafeye C kadar, şu mesafeye de D kadar diyelim. Böyle bir durumda kural nasıl oluşur? Bakın. Başlıyorum. Birinci L, ikinci L. Birbirlerine doğru dönen iki tane L. O yüzden buna ters L kuralı diyorum. O zaman geliş, buradan geliş A, dönüş bitiş noktasına C. Geliş B, bitiş noktasına D şeklinde hızlıca kuralı ayarlayabilirsiniz. Sorularda tabii ki bunlara gerek kalmayan pratiklikler de var. Mesela açıortay olarak bölmüş. Burası üç, burası dört ise yukarısı üçün katı, aşağısı dördün katıdır. Direkt yazabilirsiniz. Ya da yine açıortay şu şekilde ayrılmış. Burası beş, burası sekiz ise o zaman bu taraf beşin katıyla, bu da sekizin katıyla orantılıdır diyebilirsiniz. Hızlıca cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi sorusuna bir bakalım. Ters L kuralı uygulayabilirim. Hemen bakalım. altı bölü üç oranı. altı bölü üç oranı eşittir. Şu D C'ye bana sorulana da x dersem dokuz bölü x diyeceğim. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsanız arkadaşlar. Zaten şurayı sadeleştirelim. iki olsun. iki x eşittir dokuz, x eşittir dokuz bölü ikidir diyebilirsiniz. Ya da hızlıca görmeye çalışırsam altı ne olmuş? üç olmuş. Yani yarıya düşmüş. O zaman dokuz da ne yapacaktır? Yarıya düşecektir. dokuz bölü ikidir bu uzunluk diyeceksiniz. Aslında basit. Peki bu soru gerçekten söylediğim kadar basit mi? Bakalım. A D e, açıortay olduğu söylenmiş. İç açıortay tamamdır. B A on iki. B A on iki santim. A C on beş santim. Çevre kırk beşmiş. Hmm. Şimdi bu açıortaysa şunlar oranlanmıştır zaten. Hemen bakalım, on ikinin bir katı olacak bu. Bu da hemen on beşin katı olacaktır. Fakat bunlar çok büyük oldu şu ikisi. Birazcık daha küçültebilirsiniz. Yani kaç, kaça bölebilirim? üçe bölebilirim ikisini de. O zaman bunu buna dördün katı, buna da beşin katı diyebilirim. O zaman çevre hakkında benim de bilgim var artık. Mesela burası on iki. Hmm. Artı. Buraya kadar dört K. Buraya kadar beş K. dört K ve beş K'yı toplarsam dokuz K artı dönüş yaptım. Başlangıç noktasına doğru ilerliyorum. on beş. Toplamda kırk beştir. kırk beş santim.
dokuz K evet kırk beş eksi yirmi yedi olarak karşıya gönderirsem on sekiz olarak cevaplar. K'nın da iki olduğunu görürüm. K'yı buldum ama sonucu daha bulmadım. Bizden D C'yi istiyor. D C dediği yer arkadaşlar. Neresi? İşte şurası. D C beş K'ya eşitmiş. E ben de K'yı çok şükür iki bulmuşum. Hemen yerine yerleştirebilirim. on santim olduğunu söyleyebilirim. Peki. Bir sonraki soru. Yine çevre sorusu. Hmm. Sadece altı mı verilmiş? Bakalım. Şekildeki, e, şekilde verilen A B C üçgeninde A B A C'ye eşitmiş. Hmm. A B A C'ye eşitse o zaman orantıladığı yerde aynı olur. Yani buraya altı dediysek, şu kısım altı ise, altı ile orantılanmışsa bu da ne yapacaktır? Aynı sayı sayesinde altı yapacaktır. O zaman buraya bu kola x, diğer kola da x dersem çevre iki tane x ve bir tane iki tane altı on ikiden oluşacak. otuz ikiye eşit olacaktır. iki x eşittir. on ikiyi karşı tarafa atarsam yirmi, x de on olacaktır. Açıortay sorularına alışırsanız gerçekten de çok mutlu olacaksınız. Çok da eğleneceksiniz. Kendinize güveniniz de artacaktır soru çözdükçe. Açıortayın bir kuralı daha var. İç açıortay olduğu gibi tabii ki bir de dış açıortay teoremi olmalıydı. Ee, işte şimdi dış açıortay teoreminden bahsedeceğiz. Bunun için önemli olan asıl üçgeni yakalayabilmeniz. Asıl üçgeni yakaladıktan sonra iş kolay olacak. Ee, bu dışarıda olan açıyı iki eşit parçaya bölen e, açıortay uzunluğumuz açı iki eşit parça ve D'de bitmiş. E, bu açıortaya göre ayarlama yapacağız. Şimdi size kısa bir yöntem yapmaya çalışacağım, öğretmeye çalışacağım buradan. Ee, bazen kuralı hatırlamayabiliriz ama asıl üçgenimizin şu A noktasından, yani açıortayın başladığı yerden e, bitiş noktasına doğru ilerlediği şu yola kısa yol, kısa L diyeceğiz. E, buraya A, buraya e, B, şuraya X ve Y dersem A bölü X olarak, A bölü Y olarak başlıyorum işi. Daha sonra da e, büyük L, bakın A noktasından köşeye doğru ilerliyorum. Köşeye doğru ilerleyince B mesafesini alıyorum. B mesafesinden sonra da bakın açıortayın bitiş noktasına doğru ilerliyorsunuz. Bu da e, şurası B, X artı Y şeklinde kuralı oluşturmuş olacaksınız. Soru da tabii ki daha iyi algılanabilir. O yüzden hemen soruyla taçlandıralım.
Şimdi e, asıl üçgenimiz hangisi? Tabii ki de A B C üçgeni. Çünkü tam A açısının dışında bir açıyı bölen doğru var. O zaman açıortayımız bu. Bize söylemiş mi peki açıortay olduğunu? Evet, söylemiş. Çok da gerek kalmadı yani sizin araştırmanıza, hemen söylemişler. Ee, o zaman hemen kuralı uygulayacağım ve şuraya x diyorum çünkü burayı soruyor. Ee, buradan başlıyorum. Küçük L'den başlayayım. Başka bir renk alıp daha rahat görmenizi istiyorum. Ee, kısa L'den başlayalım arkadaşlar. dört bölü x. Şimdi uzun L on iki bölü on artı x. on iki köşeyi döndünüz. D'ye ulaşana kadar ki mesafenin hepsini alıyorsunuz. on artı x. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım hemen. on iki x eşittir kırk artı dört x. Bu dört x'i karşı tarafa atarsam sekiz tane x yapacaktır. kırk. X de ne olacak? Her iki tarafı sekize sadeleştirirseniz beş olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Orada ne var? Evet, katlama sorusu. ÖSYM'nin en sevdiği soru tiplerinden bir tanesidir arkadaşlar katlama sorusu. Katlayabilmek önemli. A noktasından alacağım. K'ya katlayacağım. Katlıyorsanız şuranın üst üste gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla buraya dört diyeceksiniz. üç bura olduğuna göre şurası da üç olmak zorunda. Yani e, katlama şeklinde hayal etmek zorundayız. Hemen şurayı bir silelim. Temizleyelim. E, buraya dört, buraya da üç dediniz. E, tabi katlayınca şunlar da üst üste geliyor. O zaman buradaki de e, açı ikiye parçaya bölünmüş. Buradaki açı da iki eşit parçaya bölünmüştür. Üst üste geldiğinden dolayı e, ben hemen ne yapıyorum? Şuradaki dış açıortayı görüyorum. O zaman asıl üçgenim buradaki N K C üçgeni oluyor. Hmm, peki ben burada kuralı nasıl uygulayacağım? Hemen açıortayın başlangıç ve bitiş noktası. Başlangıçta iki tane kol var zaten. Biri kısa, bu e, bitiş noktasına yakın olan eleman. üç K'ya kadar gitti. Dönüş yapıyor. Küçük L bölü dört eşittir. Şimdi başlangıç noktasından e, uzak koldan başlıyoruz bu sefer. Büyük L yapmak için altı bölü, şimdi köşeden sonra bitiş noktasına doğru gidiyorum. X ve dördü yakalayacağım. X artı dört. Şimdi içler dışlar çarpımı yapma vakti geldi. Ya da bakın iki kat artmışsa burası da iki kat artacak. Yani sekiz olmak zorunda. X artı dördümüz. X artı dört sekiz ise x'imiz dört olmalı.
Katlama sorusu önemli arkadaşlar. Katlama soruları bol bol çözmeye çalışın. Şimdi son olarak hem iç açıortayın hem de dış açıortayın bir arada olduğu bir üçgen sorusu. Ee, burada hem iç açıortayı kullanabilirsiniz hem de dış açıortayı kullanabilirsiniz. Burası üç, burası da ikiymiş. Peki. Başka bir şey vermiş mi? Vermemiş. O zaman ilk, ilk önce iç açıortay kuralını kullanalım. Şurası e, ters D'lerden ne olacaktır? Tabanı üçe ve ikiye göre kesmiş ise üçün katı bir kol, ikiye denk gelen de ikinin katı olacaktı. Değil mi? Hemen o zaman şimdi de dış açıortay uygulama vakti geldi. Dış açıortayın başlangıç noktası ve bitiş noktası burası olmak üzere. Hemen küçük D'den başlıyorum. Giderken iki K'yı aldık. Bölü dönüşte X'i aldınız. Eşittir. Şimdi uzun yoldan gidiyoruz. üç K köşeye kadar. Köşeye dönüyorsunuz. Açıortayın bitiş noktasına kadar gidiyorsunuz. O da beş artı x'i getirir. beş artı x. K'lar gitti. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Ee, üç x eşittir on artı iki x. X karşı tarafa atarsak x eşittir on yapacaktır.